65. Ortanın marifetidir sultanım. Müdahale etmemize fırsat dahi kalmadı. Maalesef Zülfikar Paşa'mızla Ali Ağa'yı katlettiler hainler.
Mekanları cennet olsun.
Amin. Sultanım, vaziyet fena. Sultan Osman'ın yerini öğrendiler. Ağa kapısından çıkarmışlar. Yolda hünkârımıza türlü hakaret edip yürütüyorlarmış. Ocağa getirip Divane Mustafa'ya biat ettireceklermiş. Sultanım, emriniz nedir?
Osman Çelebi, Yeniçeriyle uğraşmanın sonu budur işte.
Bre edepsizler! Ben sizin padişahınız değil miyim? Nedir bu ettiğiniz cefa ha?
Osman Ağa. Gitme. Hepsinin gözü dönmüş. Ne yapacakları belli olmaz. Nasıl olur sultan? Nasıl böyle bir şey cüret ederler? Gidelim. Yardım edelim. Akile. Gereğini yapacağız elbet. Sen şimdi babanın konağına git. Şehzademizi koru. Hadi. Hadi. Hadi.
Destur! Kösem Sultan Hazretleri!
Su! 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 Su!
Susadın demek ha? Aa, git getir şu zavallıya su.
Bre dinsizler! Kafirler! Bir suyu çok mu görürsünüz ha? Hadi benden korkmazsınız. Allah'tan da mı korkmazsınız?
İşittim ki Osman'ın getirilmesini emretmişsin. Türlü hakaretlerle alınmış ağa kapısından.
Herkes layığını bulur.
Herkes dediğin hanedanı Ali Osman Halime, Cihan Padişahı. Öyle bir yol açtın ki kul taifesine, bir gün aynısını senin evladına da yaparlarsa ne diyeceksin?
Benim kardeşim Cihan Padişahı değil miydi? Gözünü bile kırpmadan kapatılmasını emrettin.
Ben her daim merhamet ettim. Hiçbir vakit hakaret edilmedi, zulüm edilmedi. Lakin görüyorum ki hata etmişim. O gün almalıymışım hepinizin canını.
Merhamet etmiş. Sen kimsin de bir padişaha merhamet ediyorsun? İşte bu kibrin yüzünden herkesi felakete sürükledin.
Sakın bizi suçlama Kösem. İlk taşı sen attın. Sultan Osman'ı tahttan indiren sensin.
Eğer şimdi Sultan Osman ve şehzadelerin yaşasın istiyorsan, hemen Kapıkulu ağaları ve ulemayla konuş. Mustafa'ma biat etsinler.
Hala ne düşünüyorsun Kösem? Evlatlarına kavuşmak istemiyor musun? Kabul et artık.
Osman! Çekilin! Ne yaptınız hünkârınıza? Hünkârınız o sizin! Ne yaptınız hünkârınıza?
Halidem, her şey bitti.
Bitmedi Osman. Adamlarım koruyacak seni. Hengame bitene kadar burada kalacaksın. Tamam mı? Koruyacağım seni.
Halidem.
Dik dur oğlum. Dik dur Osman. Dik dur oğlum. Dik dur. Çeşnici Ali Ağa.
Buyurun sultanım.
Hünkârınızı Orta Camii'ne götürün. Orası mabettir, kimse el sürmez. Hadi Osman. Hadi Osman.
Hünkâr.
Bizzat yanında kalın.
Hünkâr. Tamam. Hünkâr. Tamam. Hünkâr.
Kimse el sürmeyecek hünkârınıza.